Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasına Toosie Slide gelmiş. Hoş gelmiş. Sefalar getirmiş. Kar tanesi güzelmiş bu. Golf güzeli. Golf sopası. Lal gelmiş. Kırmızı alarmla birlikte. Çizgili çapa. Yelken kanat. Planör. Slide demiştik. Alt sayfada gece cadısı. O da bez bebekle birlikte. Esrarengiz gelmiş. Hayalet omurga ile birlikte. Geyik sopası. Tempo ifademiz. Hızlı koşu. Harbiden bravo. Alt sayfaya geçelim. Felaket Dede Kardeşliği, Daryl ve Michonne hala mağazada. Masal şarkısı Baston Bey. Şekerli planör, havalı baston şekerler, pijamalı çavuş, pijamalı piyade, pijamalı asker, pijamalı teğmen, kazak deseni kaplama, levye şekerde bugün yine mağazada. Kırmızı burunlu yağmacı, kırmızı burunlu korucu, yılbaşı çanları, rende bugün yine mağazada ve tabii ki vazgeçilmezimiz MasterChef paketi ve ayrı ayrı hepsi yine mağazada. İmparatorluk Stormtrooper'ı da bugün yine mağazada. Vanguard Squad X-Wing planörde yine mağazada. Fortnite Kutup Efsaneleri paketi ve Fortnite Son Gülen İyi Güler paketi de mağazada ve yirmi beş savaş bileti aşaması benim mağazamda olan karakter. Ben bugün e, kar tanesini beğendim arkadaşlar. İçerik yaratıcı kodumuz Ozan Guvan altı. Kodumuzu kullanarak bizi destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.